parça bütün <clears throat> Kadıköylü kadınlara. King Crimson çalmak isterdik.
Ama ekürisini çalıyoruz sayın dinleyenler.
Absolutely. 35. paraleldeki en romantik şahsiyet sayın dinleyenler.
Losers Club presents
Standart Kaybeden.
Ü.B.
Hatırladın mı eskiden,
Hatırladın mı eskiden?
geçmişteki günlerde,
Geçmişteki günlerde.
akşamları beklerdim
Akşamları beklerdik.
sen okuldan döner,
Sen okuldan dönerken
el ele yürürdük
El ele yürürdük.
evinizin yoluna
evinizin yoluna. Şarkılar fısıldardı
Şarkılar fısıldardık.
gülümseyerek
bana,
bana,
bitmesin derdik bu yol, yağmurda ıslanırken, geceler bile gündüzdü seninle beraberken. Bitmesin
Geceler bile gündüzdü.
seninle beraberken.
Vay canına.
ıslanırken, geceler bile gündüzdü ikimiz.
Kadın çöl gibi olmalı usta. Olacaksa
Olacaksa.
Fakat aylardan sonra
Aylardan sonra.
bir gün sana koşarken,
bir gün sana koşarken,
yalnız değildin o yol,
Yalnız değildim o yolda.
sana uzak bakarken,
sana uzaktan bakarken,
Vay canına.
şarkılar söylüyordun
Şarkılar söylüyordum.
yine sen gülümseyerek
sen gülümseyerek. Göz göze geldik ama
Göz göze geldik ama.
sarıldım gittin ona.
sarıldın, gittin ona.
Hey.
Mutluluklar benden sana,
Mutluluklar benden sana.
Beraber olmasak da
Her yağmurlu akşamda,
Her yağmurlu akşamda
Yürürüm aynı yolda.
mutluluklar
ben sana
Başkasının olsam da seninle yürürüm denizin yolunda.
hayal elin, mutluluklar benden sana başka
Ben sana başkasının olsam da
sallanarak
sallanarak yürürüm.
yürürüm.
artık kendi yolumda.
Sayın dinleyenler, Kaybedenler Kulübü gülümsemeksizin Absolutely sunar. Standart Kaybeden.
Ümit Besen.
35. Paralel Umumi Betlik Amiri.
Absolutely.